Dürüm evi sahibi İsa Demir'le birlikteyiz. Merhabalar. Kolay gelsin öncelikle.
Teşekkür ederim.
Evet, kısmet olursa 29 Mart'ta biliyorsunuz muhtarlar için de oy kullanacağız. İki dönemdir sizin muhtarınız olan, mahallenizin muhtarı olan Mehmet Narin bu dönemde de tekrar aday.
Evet.
Nasıl? İki dönemdir memnun musunuz yaptığı çalışmalardan?
Şimdi efendim benim evden ziyade zaten kendisi de esnaf olarak iş yeri komşum olduğu için herhangi bir şikayetim yok. Memnunuz. Yani herhangi bir işimiz düştüğünde hallediyor.
Hı.
Ne bileyim yani üzerine düşen vazifeyi gerekli şekilde yaptığını ben sanıyorum yani.
Evet, peki muhtarlıkta bizim her vatandaşımızın olduğu gibi zaman zaman işlerimiz düşüyor.
Evet.
İvedi olarak halledebiliyor musunuz? Rahatlıkla yapabiliyor mu bu işleri?
Yani şu ana kadar herhangi bir problemim olmadı, sorunum olmadı. Memnunum, şikayetçi değilim.
Hı hı.
Böyle olduktan sonra da güzel yani memnun oluruz.
Peki bir dönem daha devam der misiniz?
Neden olmasın yani ben memnun olduktan sonra devam etmesini isterim tabii ki.
Mahalle için çabalarını nasıl görüyorsunuz?
Yani ne bileyim sonuçta muhtar yani belediye başkanı değil veya belediye başkanlığına aday değil.
Benim bildiğim kadarıyla ilan panoları yaptı, ağaç diktirmeler yaptı, bir dönem pazarın açılmasını çalıştı.
Muhtar olarak ya Zile'de mesela ne bileyim ön sıralara koyabileceğimiz muhtarlardan biri olarak ben tahmin ediyorum yani.
Hı hı.
Gündeme gelen birisi kendisi. Ne bileyim herkesle iyi geçinen biri olarak biliyorum yani.
Yani siz muhtarlığı haricinde kendisinin şahsiyetini de takdir ediyorsunuz.
Evet ben yani sonuçta komşum yani ben burada iş yeri olduğu için komşum yani problemim şikayetim yok yani.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim efendim sağ olun.
Hayırlı işler diliyorum. Sağ olun. Sevgili izleyicilerimiz, Yunus Emre Mahallesi Muhtarı Mehmet Narin'in yaptığı hizmetlerle ilgili fikir ve düşüncelerini almak üzere şu anda yine bir mahalle sakiniyle birlikteyiz. Abdullah Demirçağ'la birlikteyiz. Efendim merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Evet Abdullah Bey, biliyorsunuz 29 Mart'ta Mahalle İdareler Genel Seçiminde muhtarlık seçimi için de oy kullanacağız.
Hı hı.
İki dönemdir mahalle muhtarınız olan Mehmet Narin bu dönemde aday. Siz bu dönem içerisinde nasıl buldunuz?
Evet.
Bu iki dönem içerisinde çalışmaları nasıldı sizce muhtar olarak?
Vallahi yani muhtarımızdan şu ana kadar memnunuz. Herhangi bir şey, evrak falan zaten işlerimiz oluyor. Onun haricinde de mahallemizde bir sorun olduğu zaman iletiyoruz. Duyarlı, iyi bir muhtar.
Hı hı.
Yani seviyoruz da.
Hı hı.
Memnunuz yani şu anda bir sıkıntımız yok.
Şu anda bir sıkıntınız yok.
Evet, evet.
Peki üçüncü dönem için tekrar adaylığı için ne düşünüyorsunuz?
Yani memnun olduğumuz için tekrar vereceğiz.
Tekrar oy kullanacağız diyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi kısaca tanıyalım.
Ben şehrimizin esnaflarından Kuryemişçi Şükrü Güvener.
Evet Şükrü Bey, siz Yunus Emre Mahallesi sakinisiniz.
Evet.
İki dönemdir biliyorsunuz Mehmet Narin sizin muhtarınız. Bu dönemde tekrar adaylığını koyacak.
Evet.
Nasıl? Çalışmalarından memnun muydunuz bu döneme kadar?
Tabii şu ana kadar memnunduk. Güzel icraatları var, güzel fikirleri var. Mesela aradığımız zaman yerinde bulabiliyoruz. Bir evrak hemen acil lazım olduğunda yerinde bulabiliyoruz. İcraatlarını beğeniyoruz yani. Güzel şeyler düşünüyor, fikirler düşünüyor.
Mesela en çok hoşunuza giden hizmeti nedir?
Olmadı da mesela pazar yerini Sultanahmet Camisi'nin oraya taşınması güzel bir fikirdi. Pazar yeri açılması.
Evet.
Onun gibi şeyler işte güzel fikirleri vardı.
Peki mesela gidiyorsunuz Mehmet Narin'in bürosuna, hani hiç beklemeden bir ikametgah ilmühaberi ya da diğer işlemlerinizi yaptırıyorsunuz.
Tabii.
Ondan memnun musunuz?
Hemen anında yaptırıyoruz. O yönü çok güzel yani. Mesela bazı muhtarlarımızı eski mahallede mesela yerinde bulamıyorduk.
Hı hı.
Zor oluyordu yani yetiştiremiyorduk evrakları.
Evet. Peki ki üçüncü dönem için ne düşünüyorsunuz? Tekrar aday. Destekliyor musunuz?
Tabii biz vereceğiz.
<laughs> Siz destekleyeceksiniz.
<laughs> Vereceğiz. He?
Peki teşekkür.
Çalışana vereceğiz yani. Başka şeyimiz yok.
Çalıştığı için de hizmetlerini onayladığınızı göstereceksiniz.
He? Evet. Tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Siz tanıyalım.
İsmim Macit, soyadım Can. Turkcell Özgüven'de çalışıyorum.
Evet, Macit Bey, Yunus Emre Mahallesi sakini olarak sizinle konuşacağız.
Hı hı.
Bu sene 29 Mart'ta muhtarlar için de oy kullanacağız. İki dönemdir mahallenizin muhtarı Mehmet Narin'in hizmetlerinden memnun musunuz? Öncelikle bunu soracağım.
Memnunuz yani gereken neyse yapıyor yani mahalle adına.
Gerekenler neler sizce peki?
Ya mesela çocuklar için parktı, ne bileyim yani mahallenin sorunlarıyla ilgileniyor. Yani muhatap oluyor yani birebir.
Hı hı.
Gidenle ilgileniyor yani. O yönde memnun.
Nasıl ofisine falan biliyorsunuz?
Tabii tabii ofis.
Muhtarlık ofisi var. Oradaki...
Evet o açıdan çok güzel. Yani istediğimiz zaman bulabiliyoruz. Yani hani sağda solda kimi muhtarları sağda solda aranıyor. Yani belli bir yerleri olmadığı için.
Hı hı.
Ama bizim muhtarımızın belli bir yeri var. Ufak da olsa bir dükkanı var ama hizmet de verebiliyor yani burada.
Evet, mesela işte bir bilgisayar koymuş oraya, internet sistemi koymuş, ondan sonra yazıcı koymuş.
Evet, evet. İnternet sistemi. Evet.
Hemen değil mi bu işlemleri veri olarak?
Tabii tabii yani bilgisayardan hemen çıkarıyor yani istenilen kişinin istediği adresi falan bulabiliyoruz yani.
Ve çalışan için zaman çok önemli.
Yani önemli evet. Basit gibi görünüyor ama önemli bir şey bence yani.
Evet, peki üçüncü dönem içinde muhtar adayı kendisi.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
İnşallah kazanır yani. Biz memnunuz muhtarımızdan.
Evet, peki çok teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Rica ederim.
Sağ olun.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Sayın seyirciler, şu anda bir başka Yunus Emre Mahallesi sakiniyle birlikteyiz. Evet, merhabalar. Sizi tanıyalım kısaca.
Merhaba, Zeki Kuyumcu ben.
Evet Zeki Bey. Biliyorsunuz 29 Mart'ta muhtarlık için de oy kullanacağız.
Evet.
Sandık başına gideceğiz. İki dönemdir mahalle muhtarı Mehmet Narin, Yunus Emre Mahalle Muhtarı.
Hı hı, hı hı, evet biliyorum.
Nasıl, memnun musunuz hizmetlerinden?
Memnunuz. Bir şikayetimiz yok Mehmet abiden.
Hı hı.
Sağ olsun gittiğimizde her zaman işimizi görüyor. Her gittiğimizde de buluyoruz. Bir şikayet yok. Muhtardan da çok fazla bir şey beklenmiyor galiba zaten. Yapacağı çok fazla bir iş yok.
Hı hı.
Onun için memnunuz.
Memnunsunuz.
Hı hı.
Peki, üçüncü dönem için tekrar aday.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz üçüncü dönem adaylığı için?
Herhalde Mehmet abiye vereceğiz. Diğerini tanımıyorum çünkü diğer adayları.
Evet, hizmetlerinden memnun olduğunuz için böyle düşünüyorsunuz.
Öyle söyleyeyim. Memnunuz, memnunuz.
Peki, biliyorsunuz bir muhtarlık ofisi açtı ilçemize, bilgisayarını aldı.
Hı hı, hı hı,
Bu şekilde halka hizmet veriyor.
hı hı.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Zile'de tek başka öyle bir muhtar olduğunu ben bilmiyorum. Herhalde yok. Var mı?
Hı hı. Ben de bilmiyorum.
Herhalde yok. Onun için iyi memnunuz yani Mehmet abi iyi insan.
Peki, teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.